Aziz müminler, işin aslına dönmemiz lazım. Ramazan nedir? Ramazan neyin ayı? Neden kutsal? Neden mübarek? İçinde oruç tutuluyor diye mübarekse, şimdi de oruç tutulur, Ramazan'ın dışında da oruç tutuluyor. Teravih kılıyoruz diyorsak, o zaman teravihi hasta olduğu için veya bir nedenle işi yoğun olduğu için kılamayan Müslümanın Ramazan'ı boşa geçti diyeceğiz. Bizim derdimiz, Ramazan'dan beklentimiz nedir? Hangi Ramazan Allah'ın bize rahmet olarak gönderdiği Ramazan'dır? Ya da bir Müslüman olarak bu Ramazan benim artılarımı, eksilerimi nasıl etkileyecek? Bu sorunun cevabını bulmamız lazım. Aziz müminler, oruç, Kur'an okumak, teravih kılmak, fitre vermek, bunların hepsini bir kenara koyalım. Bunların hepsini şimdi de yapabiliriz, Ramazan'dan sonra da yapabiliriz. Ramazan'ı bunlarla doldurduğumuzu zannetmeyelim. Çünkü şu cümlemi çok dikkatle dinlemenizi istirham ediyorum. Oruç, teravih, Kur'an-ı Kerim, fitre ve benzeri iftarlar Ramazan-ı Şerif'te bizim yığdığımız şeylerdir. Yani harman oldu, tarlamıza ektik, ektik, ektik. Bunları oruç olarak, teravih olarak, mukabele olarak yığdık, yığdık. Siloları doldurduk. Güzel. Elde ne var diye sorduğumuz zaman, pazarlayıp da bu pazarladığımız şeylerden bütçemize ne girerse o girdiği kar saymak zorundayız biz. 100 ton mahsul kaldırdım ama piyasaya götürdüm, para etmedi. 100 ton bizim tarladan malzeme çıktı, götürdüm, geçen senekinin 1/4 fiyatını bile vermediler, gübre param bile çıkmadı. Ne kar ettin? 30 gün oruç, 30 gün mukabele, 30 gün teravih, her gün verilmiş sadakalar bunun gibi. Önemli olan ne kadar oruç tuttun, ne kadar Kur'anlar dinledin, ne kadar teravihlere gittin, ne kadar iftarlara katıldın, iftarlar verdin. Bunlar hep harmanda toplanmış yığınlar. Öbek öbek toplamışsın. İşte oruçlar, fitreler, iftarlar. Bunları ne yapacaksın?
Bunu piyasaya götüreceksin. 100 ton buğday, 100 ton arpa, 200 ton domates kaldırmışsın tarladan. Götürdün hale, vallahi bunlar kaliteli buğday değil, bunlara para vermeyiz dediler. Ya da sen 100 bekliyordun, 20 verdiler. Hale götürürken harcadığın mazot parasını çıkaramadın. Ticaret yaptın, kâr ettin sayabilir misin kendini? Şu mantığı düzeltmemiz lazım. Ramazan ayın biri girdi. Bu mahalle Müslüman mahallesi. Buraya hemen 1 milyon sevap yazıyor melekler. Bu mahallede de Müslüman yok, buraya yazmıyorlar. Böyle değil bu işler. Ramazan girdi. Bütün Müslümanlar oruç, Kur'an, sadaka, zikir, teravih gibi ibadetleri yığdılar. Yığacaklar inşallah. Ama asas gaye bu değil. Asıl gaye bunları pazara götüreceğiz biz. Pazarda kaç para edecek bunlar? Hangi pazara götüreceğiz? Allah'ın pazarına götüreceğiz.